Film, dünyaya hızla yayılan E-kırmızı göze veya EID7E adı verilen virüsün varlığını öğrenmemizle başlar. Bu virüs, taşıyıcısını öldürmez. Ancak sinir yollarını etkileyerek onların en karanlık dürtülerine, örneğin öldürme isteğine göre hareket etmelerine sebep olur. Kırmızı gözün ilk taşıyıcılarından biri Neville Reed eder. Reed, virüsün etkisi altındayken bilinen ilk cinayeti işlemiştir. Ancak, avukatları ID7 virüsünün etkisi altında olan birinin eylemlerinden sorumlu tutulamayacağını savunarak masumiyetini kanıtlamışlardır. Daha sonra, kahramanımız Derek Cho ile tanışıyoruz. Derek, TSC adlı bir şirkette avukattır. O, mütevazı bir çalışan olarak başlamış ve ailesinin hiç tanık olmadığı bir başarı seviyesine ulaşmak için durmaksızın çalışmıştır. Çabalarına rağmen ödüllendirilmemiştir. Ta ki Neville davasında bir açık bulup cinayet suçlamasından beraat ettirerek önemli bir zafer kazanana kadar. Bu zafer, Derek'e sonunda önemli bir terfi ve köşe ofisi kazandırır. Ancak, şirkette yükselmeye devam ederken yavaş yavaş içsel değerlerini kaybetmeye başlamıştır. Bir sabah, ofisine gelirken Derek, Melanie adında bir müşteriyle karşılaşır. Melanie, kira ödemelerini geciktirdiği için tahliye edilmek üzeredir. 2 ay daha süre vermeleri için yalvarır. Ancak Derek, bu kararı verme yetkisinin kendisinde olmadığını, çünkü bankanın sadece şirketin bir müşterisi olduğunu söyler. Ayrıca, bu kararın TSC'nin ortaklarından Irene Smith tarafından alındığını ve onun karşısında bir şey yapamayacağını açıklar. Derek, Melanie'den ayrılmasını ister, ancak kadın Irene ile görüşmeden gitmeyi reddeder. Bunun üzerine Derek, güvenliği çağırır ve Melanie zorla dışarı çıkarılır. Daha sonra Derek, farkında olmadan ID7 virüs parçacıkları içeren suyu içer. Ardından resepsiyonist, önemli müşterilerinden biri olan Wanda Corp ile ilgili bir hata nedeniyle sorumlu tutulacağını bildirir. Derek, hiçbir zaman Wanda Corp ile ilgili bir dosya üzerinde çalışmadığını öğrenince şoke olur. Bu sırada, virüs tüm ofiste yayılmaya başlar ve çalışanlar kırmızı gözler geliştirmeye başlar. Bir sonraki sahnede Derek, üst kata çıkar ve Kara Pavel adındaki amiriyle yüzleşir. Wanda Corp davasıyla ilgili açıklama yapmasını ve neden yapmadığı bir şey için suçlandığını sorar. Ancak, Kara ona dosyanın kendisine atanmış olduğunu gösteren belgeler verir ve belgeleri sahteleyerek onu tuzağa düşürdüğü ortaya çıkar. Görünüşe göre Kara, bir dosyada büyük bir hata yapmış ve şimdi Derek'i günah keçisi olarak kullanmaya çalışmaktadır. Kara daha sonra Derek'ten sorumluluğu üstlenmesini ister ve bunu kabul etmesi durumunda ona yüklü bir miktar para teklif eder. Ancak Derek, teklifi reddeder ve durumu patronlarına bildirmelerini ister. İkisi de durumu açıklamak için en üst kata çıkmaya karar verir. Asansörde Kara, sadece kendisinin giriş yetkisi olan üst kata ulaşmak için giriş kartını kullanır.
Üst kata ulaştıklarında Derek, CEO John Towers'a Kara'nın bazı belgeleri sahtelediğini ve yapmadığı bir şey için kendisini suçladığını bildirir. Ancak patron, bu duruma pek ilgi göstermeyerek Derek'e ayrılmasını söyler ve Kara ile yalnız konuşması gerektiğini belirtir. Bunu duyunca Derek umutsuzluğa kapılır ama başka seçeneği yoktur. Daha sonra arkadaşı Eyan'ın ofisine uğrar ve Kara'dan şikayet eder. Efan, Derek'in CEO'ya doğrudan gitmesine ve uygun bir strateji geliştirmemesine öfkelenir. Derek Kara'yı arayıp bir anlaşma yapmasını tavsiye eder. Ancak Derek, Kara'nın zaten bir anlaşma teklif ettiğini ve reddettiğini açıklar. O sırada Kara belirir ve Derek'e kovulduğunu bildirir. Artık eşyalarını toplayıp ayrılabilir. Şoke olan Derek, durumu yönetim kuruluna götüreceğini ilan eder, ancak Kara kırmızı gözleriyle dalga geçmekle yetinir. Bu arada John Towers, 9 ortakla bir toplantıya katılır ve Derek'in Wanda Corp davasındaki hatası nedeniyle işten çıkarılmasını önerir. Tüm ortaklar, oy birliğiyle buna onay verir ve ardından insan kaynakları yöneticisi Esther McGill durumu devralır. Derek, olayların bu şekilde gelişmesinden dolayı mahvolur. Ancak harekete geçemeden Colton, pirinç bir muşta ile onu bayıltır. Bir süre sonra, Derek bir depoda uyanır ve Melanie'nin de orada olduğunu fark eder. Melanie hemen Derek'in yüzüne bir yumruk atar, avukat da aynı şekilde karşılık verir. Kısa bir kavganın ardından Derek, birden güçlerini birleştirip çatı katına birlikte gitmelerini önerir. Orada, Melanie'yi tahliye ettiren Irene Smith'i bulacağını iddia eder. Melanie, başlangıçta ona güvenmeyi reddeder, ancak bir süre düşündükten sonra şansını denemeye karar verir. Sonrasında Derek bir halat, tahta ve telefon kullanarak doğaçlama bir telefon yapar. Ardından, Wanda Corp'un direktörüyle iletişime geçer ve John'u da konferans görüşmesine dahil eder. Görüşme sırasında Derek, şirketinin Wanda Corp'un davasını nasıl kötü yönettiğini ve bu nedenle müşterinin milyonlarca dolar kaybettiğini açıklar. Ayrıca, üstlerinin sorumluluk almayı reddettiğini ve bunun yerine onu suçlu ilan ettiklerini detaylandırır. Tüm bunları duyan Wanda Corp'un direktörü öfkelenir ve TSC ile olan ortaklığı hemen sonlandırır. Sözleşme kağıdını video görüşmesi sırasında yırtar ve telefonu kapatır. Bu durum John'u çileden çıkarır ve hemen bir grup güvenlik görevlisine Derek'i öldürmelerini emreder. Ancak kahramanımız bu durumu önceden tahmin etmiştir. Koruma görevlileri depoya girer girmez, Melanie onları oyalarken Derek hepsini etkisiz hale getirir. İkili daha sonra çeşitli aletleri doğaçlama silah olarak kullanarak üst kata doğru yolculuklarına başlar.
Derek, Melanie'ye çatı katına sadece özel bir giriş kartı ile erişebileceklerini ve asansör operatörünün kod vermediğini açıklar. Planları önce Lester'a gidip onun giriş kartını almak, ardından Kara'nın katına çıkıp onun giriş kartını ele geçirmektir. Son olarak bu kart ile çatı katına ulaşabileceklerdir. Kısa bir süre sonra ikili 6. kata ulaşır ve Melanie, Lester'a çivi tabancasıyla saldırmaya çalışır. Lester saldırıyı savuşturur ve hızla kendini ofisine kilitler. Ancak öfkeli Derek kapıyı kırarak içeri girer. İkili, Lester'dan giriş kartını teslim etmesini ister ve Lester, isteği kabul etmiş gibi görünür. Ancak birkaç saniye sonra cebinden bir makas çıkarır ve Derek'in eline saplar. Ardından Melanie'ye yönelir ve onu öldürmeye çalışır. Lester'ın başarılı olmak üzere olduğu görünür. Ancak son anda Melanie bir daire testereyi kavrayarak onun bedenini parçalar. Üst kata çıkmadan önce Derek, John'a Lester'ın cesedinin videosunu gönderir ve sıradaki kişinin o olduğunu söyler. Bu durum patronu korkutur ve hemen Kara'yı arayarak Derek'in ofisine doğru geldiğini bildirir. Onu çatı katına ulaşmaktan alıkoymak için giriş kartını yok etmesini ister. Kara başlangıçta reddeder, çünkü bu kart onun tek kozudur. Ancak John ona ortaklık teklif ettiğinde hemen kabul eder. Telefonu kapattıktan sonra Kara fikrini değiştirir ve kartı asistanı Meg'e verir. Meg'den kartı kimseye yerini söylemeden saklamasını ister. Bu sırada John, tüm personele mesaj göndererek Derek'i öldüren kişiye 450 bin dolar ödül teklif eder. Çok geçmeden ikili, Kara'nın bulunduğu kata ulaşır. Kara, bir grup çalışanı kendini koruması için organize etmiştir. Kara ve Meg kaçar, Derek ve Melanie ise çalışanlarla savaşmaya başlar. Uzun ve kanlı bir mücadelenin ardından ikili, tüm çalışanları saf dışı bırakır. Daha sonra Kara'nın ofisine girerek giriş kartını talep ederler. Kara, başta kartı vermeyi reddeder. Ancak Derek onu öldürmek için yaklaştığında başka çaresi kalmaz ve kabul eder. Kara daha sonra Meg'i çağırır ve giriş kartını geri vermesini ister. Meg, yanmış bir plastik parçası çıkararak herkesi şok eder. Meg, üst kademelerin Kara'nın ihanet edeceğini zaten tahmin ettiğini ve kartı yok etmesi karşılığında ona terfi teklif ettiklerini açıklar. Bu açıklama, iki kadın arasında şiddetli bir tartışmaya yol açar ve tartışma, Meg'in bir makasla Kara'yı öldürmesiyle sona erer. Kara ve giriş kartı artık ortadan kalktığına göre, Derek ve Melanie, Irene Smith'in bilgisayarını hacklemek için BT görevlisi Ray'den yardım ister.
Ray, memnuniyetle kabul eder ve yaşlı kadına bir virüs gönderir. Irene, hiçbir şeyden şüphelenmeden virüsü indirir. Virüs, hızla bilgisayarındaki tüm verileri siler. Ancak Ray, veriler silinmeden önce bir yedeğini almayı başarır. Bunun ardından Irene, Ray'ı arar, ancak telefonu Derek açar. Derek, bilgisayarının hacklendiğini bildirir ve verilerini geri almak istiyorsa, giriş kartını teslim etmek üzere aşağı inmesini ister. Endişelenen Irene, John'a gider ve aşağı ineceğini söyler. John, buna kesinlikle karşı çıksa da Irene, bir planı olduğunu söyleyerek onu ikna eder. Kısa süre sonra Irene, bir toplantı odasında ikiliyle buluşur ve masanın altındaki gizli bir silahı aramaya çalışır. Ancak Derek, silahı çoktan bulmuştur. Irene, giriş kartını teslim eder ve sabit diskindeki verilerin bir kopyasını ister. Ancak Melanie, buna ek olarak ipotek belgesini de imzalamasını talep eder. Irene, bu talebe kahkahayla karşılık verir ve şimdi imzalasa bile, virüsün etkisi altında olduğu gerekçesiyle belgenin geçersiz olduğunu ileri sürebileceğini söyler. Bunu duyan Melanie öfkeyle Irene'nin tüm verilerini içeren dizüstü bilgisayarı parçalar ve Derek'e odayı terk etmesini, yaşlı kadınla kendisinin ilgileneceğini söyler. Derek odayı terk etmeye çalışırken, kapının hemen dışında bekleyen Colton tarafından pusuya düşürülür. Bu sırada odada, iki kadın arasında şiddetli bir dövüş başlar. Melanie, sonunda üstünlük sağlar ve Irene'yi öldürmek üzereyken Irene, giriş kartının bir erişim kodu olmadan işe yaramayacağını açıklar. Diğer yandan, Colton, Derek'in gözlerine biber gazı sıkmaya çalışır. Ancak kahramanımız, sıvıyı ağzında toplayıp Colton'un yüzüne tükürerek onu acı içinde kaçmaya zorlar. Bu olayın ardından Derek, Irene'den erişim kodunu talep eder. Irene, kodu yalnızca Melanie'yi ona teslim ederse vereceğini söyler. Melanie'nin tüm verilerini yok ettiği için ona öfke doludur ve intikam istemektedir. Karantinanın bitmesine yalnızca 25 dakika kala, Derek zor bir karar verir ve yeni arkadaşını satmaya karar verir. Hemen Melanie'ye yumruk atar ve onu bir sandalyeye bağlar. Melanie, Derek'i hainlikle suçlar ve ona lanet okur. Ancak Derek, ona aldırış etmeden Melanie'yi öper ve odadan ayrılır. Derek, Irene ile birlikte asansöre biner ve Irene, çatı katı için erişim kodunu girer. Ancak kapılar kapanmadan önce, Derek, Melanie'yi bağlarken gevşettiği sandalyenin cıvatalarını Irene'ye gösterir. Bu sayede Melanie, kolayca kendini kurtarır ve Irene'yi bir çekiçle öldürür.
Derek, bu sırada gelen sesleri keyifle dinler. Birkaç dakika sonra Derek nihayet çatı katına ulaşır. Yönetim kurulu üyeleri onu şampanya ve alkışlarla karşılar. Çabalarını överler ve John ona bir ortaklık teklif eder. Ancak Derek, bu teklifi reddeder. Bu durum, CEO ile arasında şiddetli bir kavgaya yol açar. Uzun ve acımasız bir dövüşten sonra Derek, yönetim kurulu üyelerine John'u öldürmesini isteyip istemediklerini sorar ve üyeler oy birliğiyle bu yönde karar verir. Bunun üzerine Derek, patronunu balkon korkuluklarından aşağı atar ve böylece karantina sona erer. Kaos sona erdikten sonra Derek, 8 yönetim kurulu üyesine durumu açıklar. Üyeler ona bir sonraki CEO olmasını teklif eder ve Derek bu teklifi tereddüt etmeden kabul eder. İlk iş olarak Melanie'nin kredisini uzatır ve hemen ardından yönetim kuruluna istifa ettiğini bildirir. Son sahnede, birkaç gün geçtiği ve CDC'nin TSC'de olanlardan sonra nihayet bir aşı geliştirdiği duyurulur. Derek ve Melanie'nin, bir sanat sınıfında huzur içinde resim yaparken birbirlerine gülümseyerek baktıkları görülür. Bu, ikilinin artık birlikte olduğunu ima eder.